Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bir müftü kimdir, ne işe yarar? Bugüne kadar bu soruyu sormak aklıma hiç gelmemişti. Ama Volkan Konak'ı kaybettikten sonra Çatalca müftüsünün yaptığı o iğrenç paylaşımdan sonra bu soru aklıma geldi ve girdim baktım. Müftü bir yerde Müslümanların din işlerine hizmet eden kişi olarak tarif ediliyor. Şimdi oradan şu soru geldi aklıma. Müftü ne işe yarar diye. Çünkü imam ne işe yarar biliyoruz. İmamlar namaz kıldırır, caminin görevlisidir, cenaze kaldırır. Vaazlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her cuma günü hazırladığı vaazı okuyan kişilerdir. Onu da anlıyorum. Gerçi haftada bir imamla ikisi iki görev niye birleştirilmiyor onu da anlamıyorum ama neyse anladık diyelim. Ama bakın Diyanet İşleri Başkanı durmadan şikayet ediyor. Bizim gelirimizin, bütçemizin yüzde doksan sekizi personele gidiyor. Peki Sayın Diyanet İşleri Başkanı, böyle personele mi para veriyorsunuz siz yani? Bakın o Çatalca müftüsünün görev yaptığı Çatalca'da otuz bir Mart seçimlerinde oyların yüzde ellisi C H P'li bir belediye başkanına gitti. Yani Atatürk'e saygısı olan insanlar. yüzde kırk dörtü de çok büyük bir bölümü Atatürk'e saygısı olan A K P'lilere gitti. Siz böyle bir ilçede en azından nüfusunun yarısını deseniz bile büyük saygı duyduğu insanın karşısında saygısı olan bir sanatçıya böylesine iğrenç tweet atan bir insan hakkında ne düşünürsünüz? Ama bakın onun en iyi cevabını kim verdi biliyor musunuz? Maçka halkı. Maçka'da otuz bir Mart seçimlerinde yapılan seçimi A K P'li bir belediye başkanı kazanmıştı ve orada olağanüstü bir cenaze töreni yapıldı ve şehrin bütün A K P'lileri de o cenazeye katıldılar. Yani cevabını halktan aldı ama müftü orada oturuyor. O yüzden ben de Diyanet İşleri Başkanı'na soruyorum. Ne yaptınız bu adam için bugüne kadar? Soruşturma falan açtınız. Peki görevden aldınız mı? Ve bunun gibi daha kaç müftü var bu ülkede? Aynı şekilde kin kusan, insanların duyguları üzerine nefret saçan müftüler. Yani buna bakıyorum da böyle müftülerin hiçbir işe yaramadığını düşünüyorum ben. Tabii ki bütün müftüler için değil. İşlerinde çok aydın din insanları olduğunu biliyorum. Ama bu müftülerin artık bu toplumun müftülük mevkilerinden ayıklanması zamanı geldi.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.